Abi ben senin.
Hadi Kurt Bey, hadi Kurt Bey.
Hadi aslanım.
Hayatımı kurtardınız. Linda ben. Çok teşekkür ederim.
Ya durduk yere başımıza bela aldık.
Ya siz hiç merak etmeyin. Ya ben gerekirse devreye girerim.
Avukat mısınız?
Değilim. Ama bu ülkede biraz sözüm geçer. Ha, size çok borçlandım. Taksinize binmek kısmet olur mu bilmiyorum ama beni mutlaka arayın. Borcumu telafi etmek isterim. Çok teşekkür ederim tekrardan. İyi günler.
İyi günler. Başkanım. İşlem tamam.
Oh. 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 Allah'ım şükürler olsun. Oh. Oh.
Tebrikler Kurt Bey. Bizi hiçbir zaman şaşırtmıyorsun ama bu sefer biraz da şans yanındaydı.
Şans değil Allah'ın emri.
Hadi be Kurt Bey. Zaman geçmek bilmedi.
Ne oldu ya? Biraz korkmuşa benziyorsun.
Öldüm Allah'ıma kitabıma ya. Oh. Vallahi bir ara gayipten sesler duymaya başladım. Biri Yasin okuyor sandım. Çok şükür.
Buyurun başkanım.
Gel. Gelin çocuklar. Oturun. Sizin gibi bir ekiple çalışmak çok rahatlatıcı çocuklar.
Teşekkür ederiz başkanım ama asıl aslan payı Altay ve Korkut'a ait.
Hamdi'yi de unutmayalım derim. Sonuçta büyük iş başardı.
Doğru. Hamdi sandığımızdan daha sağlam çıktı.
Yine de gün sonunda vardığımız nokta muhteşem başkanım. Ruslar ne Amerikalıları öldürüp bizi yeni bir savaşın içine sürükleyebildi, ne de ülkemizi birçok açıdan zora sokacak o patlamayı gerçekleştirebildi.
Yine de Rusların bu hamlesi çok sıra dışıydı.
Doğru.
Neyse ki ucuz atlattık.
Şimdilik. Hamdi'nin adamlarından gelen bir istihbarat vardı. Ejder'in sığınağı olduğunu düşündüğümüz yer. Orası ne oldu?
Temiz.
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 Temiz çıkıyoruz.
Şirkette herkes senden bahsediyor. Gizemli patron.
Ben patron falan değilim Kudret amca. Sırf sen istedin diye geldim buraya. Burayla bir işim yok benim.
<laughs> Küçüklüğünde de böyleydim be.
Ruhum zenginliği almıyor demek ki. Sorun ne Kudret amca? Neyi bilmemi istiyorsun?
Burası Tufan'ın zamanında da sümen altı bazı işler yaptı evlat. Bunun çoğunu da Kate'in yaptırdığını düşünüyorum. O zaman sana çok anlatmaya çalıştım ama...
Ama ben dinlemedim. Ama şimdi dinlememi istediğin bir şey varsa...
Var. Hem de bizzat duyup dinlemeni istiyorum. Gel benimle.
Alt şirket gruplarına yeteri kadar yatırım yapmıyoruz. Onlardan gelen şikayetleri dinlemek zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Hepimiz piyasayı inceliyoruz. Devasa holdinglerin alt grupları rekor zararlar ilan ediyor. Sene başından bu yana. Altay Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Henüz karar vermedim.
Bilmemiz gereken bir şey mi var acaba? Kudret Bey de bir şeyden bahsetmedi.
Ben sadece sorun olduğunda mı geliyorum?
Hayır ama uzun zamandır uğramayınca
Bazı işlerim vardı. Toplantının gündemi nedir?
hem yurt dışında hem de yurt içinde faaliyet gösteren alt şirketlere nakit çıkışını konuşuyoruz.
Ne sebeple?
Faaliyet alanlarını geliştirmek isteyenler var. Ar Ge için gerekli bütçeyi bulamayanlar var. Standart durumlar.
Ne kadarlık bir artıştan bahsediyoruz?
Şu anki bütçenin üç katı.
Standart durumlar için şu anki bütçenin üç katı. Bazı şeyler standart olmaktan çıkmış demek ki.
Altay Bey, pek bu işlerle ilgilenmediğiniz için durumu anlamakta zorluk çekiyor olabilirsiniz ama
Paranın harcanacağı bütün kalemleri görmek istiyorum. Hangi şirkete ne kadar aktarılacak? Para hangi çalışmalar için harcanacak? Bunların hepsini bileceğim. Daha sonra hep beraber karar vereceğiz.
ama çok gecikiriz bu şekilde.
Pardon, ne için gecikiriz?
Senin sözüne inanıp süreci yavaşlattım ama inşallah yanlış bir şey yapmamışımdır.
Güven bana evlat. Gökhan bir şeylerin peşinde.
Bana gelecek dosyaların üzerinde oynama yaparlarsa ne olacak?
Verileri de işlemezler. Ama anlaşılması zor bir hale getirebilirler.
Dert etme. Anlaşılması zor dosyaları çözmekte usta bir arkadaşım var.
Her zaman en iyileri dost edinirsin zaten.
Sen olmasan babam bu zenginliğe ulaşabilir miydi acaba?
Her şey senle Seren içinde. Ama siz istemediniz.
Dosyalar gelince bana gönderirsin Kudret amca.
Gideceğin yere varmadan dosyalar sende olur.
Eyvallah.
Bir şey çıktı mı abi?
Tam da dediğin gibi kardeşim. Bu Cafer iki gündür silah topluyor.
Ne silahı?
Muhtelif şeyler. Ama mesele silah toplaması değil. Topladığı silahın miktarı.
Bir anda mı aklına gelmiş ticaret yapmak?
Orasını ben bilemem. Ama bu alemde bir adam üç gece arka arkaya sevkiyat yapıyorsa büyük bir hesabı vardır.
Bir dakika abi. İki gün dedin. Bu gece de sevkiyat yapacak.
Aynen öyle.
Abi sen adamları hazır et. Yerin altına iniyoruz.
Tamam.
Hemen yarın istifa edip senin yeni bir hayata başlamak için her şeyden vazgeçebilirim.
Ben de temporal lobuna döküm tavayla vurup ön belleğini silerim senin.
Gelinlik fotoğraflarına bakıyordun. Yani evliliğin falan ertelenmesi. Sana böyle bir şey söyleyince hoşuna gider diye düşündüm.
Çok güzel düşünmüşsün. Ama senin sorunun ne biliyor musun?
Ne?
Fazla düşünmek Uzay. Çok fazla düşünüyorsun.
Böyle zamanlarda kalbinin sesini dinlemelisin.
Ben de öyle yaptım.
Hayır, öyle yaptığını zannettin.
Nasıl?
Şimdi şöyle ki, beynin sana böyle bir alarm durumunda dedi ki, Uzay, kalbinin sesini dinlemelisin. Sen de gittin beynine sordun. Dedin ki, ee, ne söyleyeceğim ben şimdi? O da sana dedi ki, Nazlı'nın hoşuna gidebileceğini düşündüğün bir şey söyle.
Doğru.
Yani beynin ne yapmış oldu? Seni manipüle etmiş oldu. Kalbini konuşturur gibi yaptı ama yine kendi bildiğini okudu.
Aa, İnanılmaz bir tespit.
İnsan ilişkilerinde bazen kendimi şaşırtacak derecede iyi oluyorum. Bu da benim lanetim herhalde.
Bölüyor muyum?
Yo, ben de tam Uzay'ın beyin anatomisini çözümlüyordum.
Şakaydı. Nedir bunlar?
Ne olduğunu sen söyleyeceksin diye umuyorum. Holdingin hesaplarının bazı incelemeleri. Bazı giriş çıkışlar var. Ben bir baktım ama hiç anlamıyorum.
Ha. O yüzden benden yardım istiyorsun.
E, kişisel bir mesele yapmak zorunda değilsin ama
Altay, biz aynı zamanda dostuz, değil mi? Yani benden istediğin zaman yardım isteyebilirsin ama bu kalbimi çok kırdı.
kırmak istemedim, affedersin.
Yalan söylüyor Altay. Onun bir kalbi yok. Adam sadece beyinden oluşuyor.
Canımı çok acıttın Nazlı. Gerçekten kalbimi kırdın şu anda, biliyor musun?
Kişisel gibi dursa da içinde Kate'den kalan veriler olabilir. Önemsiyorum.
<clears throat> Ne arıyorsun?
Doğru olmayan bir şey.
Para çıkışı mı?
İlk aradığımız şey o. Evet.
Harika. En sevdiğim. Hemen inceleyip bir şeyler bulursam sana bilgi veririm. Altay, dosyalara bakmak konusunda yardım edeceğini söylediğimde mutlu oldun mu?
Yani evet.
Çünkü sana cevap verirken kırılmış kalbimin sesini dinledim.
Anlıyorum.
Teşekkür ederim. Bu odada bir tek sen beni anlıyorsun.
Santral, sesimi dünyadaki tüm sancaktarlara bağla. Ey Türk milletini korumaya yemin etmiş şanlı nefer. Bugün hepimizin miladıdır. Son muhafızınız olarak size emrediyorum. Hepiniz hazır olun. Her an, her saniye, görünen görünmeyen ne kadar düşman varsa onlarla savaşa, kavgaya, direnişe, kanınızın son damlasına, gücünüzün son zerresine, ömrünüzün son gününe kadar. Vatan için her an her yerde. Ülkemizin savunma ve güvenliğini sağlamaya devam edeceğiz. Şanlı bayrak sizlerin elinde dünyanın tüm sınırlarını aşacak. Çünkü Türkiye yüzyılı şimdi başlıyor.